Hepinize merhaba arkadaşlar. Şunu yaptım lan telliye telli. Kasım'la oynuyorum. Bakın arkadaşlar, bugün Kasım'la top atmaca oynuyorum. Anasını satayım. Yere mi koysam? Yere koydum. Bak. Şu büyük topa ata. Az önce de oynadım. Telliye telliye oynadım anasını satayım. Amanın ama gitmeyeceksin ha. Kaç kere diyorum öğrendi. Adam gibi öğrendi anasını satayım. Bakın. Telefonu şuraya koyacağım ya. Amına koyayım ya, sık gerek. Bak sen, sen, sen. Bak oraya zaten kurucu koymuşsun ya. Bazen top buraya geliyor arkadaşlar. Anasını satayım, görünmüyor ya. Hah. Oldu arkadaşlar, atıyorum. Bak şu pembe şey var ya. Buraya gelecek anasını satayım. Zorla yapıyorum ha. Kapıyı mı açsam? Anasını satayım bir görürler. Anasını satayım ya, sarı şey çıkmayacak. Bak koltuğun altına giriyor ha. Sizin için yapıyorum. Sizin için video çekiyorum. Bak abone olun anasını satayım ya. Abone olabilir misiniz? Like da atın. Yorum da atın. Ama hiç yapmıyorsunuz bunu. Bak. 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 Oh! Gidiyordu ha. Göbeğim yok benim arkadaşlar, bakın. Kasım var benim. Dün komisere gittik şuradaki. Karın kasıma koyuyorum telefonu anasını satayım. Yağmur yağ diyor ya. Oh! Su! Su! Yaptım ha. Bu 3'e kadar yapacağım. Bak tutarım böyle. Anasını gitti amına koyayım. Çok komik ya anasını satayım. Ya bak. Aa girmedi ya. Bak ben sinirliyim bu oyunu. Oynamam. Ya bir gitme anasını satayım koltuğa. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben bu oyunu oynarsam saat 4 olur. Şaka lan şaka. Düzenilme yaptım ha. Ya anasını satayım, neden kafam görünüyor? Al, al bunu al. Bu olacak iş miydi ya? Olmadı ki. Geliyor, geliyor, geliyor. Örümcek geliyor. Amına koydum, düştüm lan, düştüm. Anası. O kadar küfür ettim ki. Ya saçımın terine bak. Koltuk altıma sürdüm. Bak. Olacağım, tamam mı? Anasını satayım, duvara yaktım. Bak. Koltuğun altına gidiyordu, az kalsın tuttum ha. Amanın amı ya. Daha yeni attım anasını satayım, geri koltuk. Amına kodum. Bir kere atabildim ha. Bir kere. Ama diğer oyunda bir sürü attım. Amanın amı. Amanın ama oraya yastık koydum. Kurtarsana. Bak. Oraya yastık koydum ya. Kurtar lan kurtar. Ah, ah, kurtar. Kurtar anası. Ya amına koyayım, bu nasıl oyun? Abone olun yoksa ben de sizi delirtirim. Aa, bıktım. Karnım şişti. Yes! Yaptım be. 2, 2, 2. Ondan sonra zıkkımın kökü. Geliyor, en büyüğü geliyor anasını satayım. Amanın amı, girmeyeceksin ha. Aa, Prens Aydın çıktı. Hayır, Prens Aydın Do. Anasını satayım, ben çizgi filme.
Ya Allah bismillah. Ben senin sattım. Oha. Bak anasını avradım. Ya kurtar anasını satayım. Oha, amına kodum sen oradasın. Bak küfürleri kesiyorum ama bazılarını kesmiyorum. Ya ben senin tam... Allah Allah. Estağfurullah. Aa gitmedi ya. Ya biz... Ya o sıraya bir gidemedin ha. Telli telli oynuyorum arkadaşlar. Su. Anasını satayım. Bak anası. Ya oğlum şunu mu yapacaktın ya? Arkadaşlar oyundan sinirleniyorum ha. Hani Konya vardı ya Recep İvedik'teki altı. Selamlı ismi mi olur ya? Çuka çu çuka çu çuka çu. Ben ne yapıyorum deli? Mal mal amına. Sinirden bozulacağım ha. Aa böyle olur. Aa! Kazandım ilk ya. Şimdi de zıkkımın büyüğüne geliyoruz. Aç lan. Prens Aydın no. Size bir sınav çekeceğim. Aman anasını satayım, ne yapıyoruz burada? Mama hareket yapıyoruz ya. Yoruldum.
Lan diye hareket yapıyorum. Eriyeceğim lan. Daha yapmıyorum ya, eriyeceğim diyorum anasını satayım. Anasını satayım. Atletim. Bebek atleti amına koyayım ya. Amına kodum gidemedin sen. Ya bunu yaparım da zıplıyor bu. Zıp zıp zıp. Ebesinin körüne benziyor lan o ya. Ha, ha, hayırdır lan sen? Ha? Senin ben... Bak küfürleri keseceğim arkadaşlar. O yüzden ses çıkmıyor. Ya bir tut tut tut. Tut. Ha tuttu. Telefon. Ya. Senin ben yastık. Biraz daha enerji, biraz daha enerji, 1 kg değil 100 kg kaldırıyorum ya. Bak al al tut tut tut. Ah, tuttu ya. Arkadaşlar ben dinlenip geliyorum. Anasını satayım, dinlemeyeyim amına koyayım ya. Bak izleyiciler izliyorsa abone olsun, tamam mı? Ben bu videoyu boşuna çekmiyorum. <laughs> Amına koyduğum düşürüyordu beni. Ben kendimi düşürüyordum. Ah! Telefona geliyordu. Mal! Takipçilerim döveceğim. Gerizekalı. Bir daha takipçilerim. <laughs> Lan! Annem bir gebertecek. Oyuncaklarıma geldi. Godzilla düştü. Baksanıza. Şuraya geldi, buraya geldi. Kıyamet koptu. Aa, mamut düşmüş ya. Nasıl satayım ol sen de. Gözünüzün içini yiyorum ama. Ya. Öleceğim ya. Bak. Bir kere yapabildim. Bir kere. Şaka lan sıfır kere. Ya ben mal mıyım ya? Bak eskiden yapabiliyordum. Elden atmak yok. Bir tek ben tutup. Aman aman Ama. Bacının amanın ama. Oh, oh, oh! Al, al! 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 Amanın amı kocaman sen nasıl yastığa gidiyor? Takipçilerime bir daha bir şey yapma. <laughs> Ya yine düşüyor anasını satayım ya. Suluk düşüyor en çok amına koyayım. Bak bir daha takipçilerime bir şey yapma. Anne sen mi gittin? Ay yok gitmemiş. Arkadaşlar annem ya bazen gidiyor. Göbeğimi şişiriyorum. Aslında benim vücudum normal bu. Benim kasım var. Benim göbeğim yok, ben şişiriyorum. Ben şişiriyorum ha. Amına koyayım yeter. Aa yok lan. Amına oğlum ben de sana vuracağım ha. Bir kazandım ya daha bir. Diğerkini saymadım çünkü şuradan çıktı. Oha! Oha nasıl satayım ne ben? Ya telefonu kaydırmış. Takipçilerimi kaydırmış. Anasını laciveri. Allah Allah. Ha bir bu olmuyor. Bir. Ben de sen burada mı? Oha nasıl satayım? Oha! Gel. Gel amına koydum gel. Ya yine çıkıyor ya, nasıl çıkıyor? Daha da uzakta. Ne bakıyorsunuz? Şaka lan şaka. Bakın. Bakın baktıktan sonra abone olun. Yoksa evinize bombayla dolduracağım. Bak bak götüme diyorsunuz. Bak ben de sana vuruyorum be. Aa! Amına koydum. Yastıksın ya, ben Kuru. Anasını siktim. Ya sulu hep düşüyor ya. Ben şunu şuraya koyacağım. Su mu içeceğim? Anasını avradını ben de sana bıracağım. Mal ya. Aa! Su. Aa! Yasak! Yasak! Burnuma değiyor. Arkadaşlar abone olun. Like etmeyi unutmayın. Ya abone olmayın ya abone olun ya. En iyisi abone olmayı unutma. Ya parmağımın anasını siktin ya. Arkadaşlar neyse abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olun ha. Ya 179'a inmiş. Ya abone olun ya. Beni sevmiyor musunuz? Hadi bay bay arkadaşlar. Ama ben sizi seviyorum. Bak abone olun, tamam mı?